Yavuz Köktaş, Dizi senaristleri meseleleri bizden daha iyi idrak ediyor olabilirler mi acaba? Önce bir diziden bir kesit. Amerikalı diplomat ile Türk istihbaratçı arasında şöyle bir diyalog geçer. Amerikalı diplomat: İslamiyet genç bir din. Hristiyanlığın olgunlaşması için ne savaşlar verildiğini biliyorsun. Şimdi İslamiyet'in de olgunlaşması için mezhep savaşları şart. Bunun sonucunda oluşacak akımlar da modern dünyaya, sekülerizme, liberal dünya düzenine uyum sağlayacaktır. Türk istihbaratçısı: Peki bu savaşta kaç milyon insanın ölmesini ve kaç yıl sürmesini planladınız? Amerikalı diplomat: Bu size ve İranlı dostlarımıza bağlı. Türk istihbaratçısı: Anlaşılan İranlılarla anlaştınız. Amerikalı diplomat: Bu savaşlar olmadığı sürece İslamiyet modern dünyaya tehdit olmaya devam edecektir. Bu hiçbirimizin işine gelmez. Ayrıca biz Vestfalya savaşlarıyla mezhepsel ve etnik unsurların homojen olmasını sağladık. Türk istihbaratçısı: Sizin unuttuğunuz bir şey var. Biz bu coğrafyada Türk, Kürt ve Arap birlikte yaşamayı öğrendik. Yine yapacağız. Bunun için size ve İran'a asla müsaade etmeyeceğiz. Sanki Türk istihbaratçısı meseleyi kavramamış gibi ya da Amerikalı diplomatın düşündüğünü, İslamiyet'in sekülerizme tehdit olmaktan çıktığını zaten kabul etmiş de konuyu birlik beraberliğe getiriyor. İlginç bir diyalog. Bence üzerinde düşünmek lazım. Belki bu bir senaryo denilebilir. Ancak ciddiye almakta fayda var. Burada savaştan, mezhepsel ve etnik ayrımları körüklemekten bahsediliyor. Fakat asıl vurgulanan şu, İslamiyet'in olgunlaşması gerekir. Yani Müslümanların. Hangi yollarla? Savaş ve ayrımcılık yollarıyla. Niçin? İslamiyet'i modern dünyaya ve sekülerizme tehdit olmaktan çıkarmak için. Yani İslamiyet'i modern dünya ve sekülerizme uyumlu hale getirmek için. Savaşlar, mezhepsel ve etnik ayrımlar, Müslümanları bezmiş, yılgın, tükenmiş, yorulmuş, teslim olmuş hale getirecektir. Peki savaş veya mezhepsel etnik ayrımcılıklar dışında bu sayılan fiili ve psikolojik durumlara başka hangi saikler sebep olabilir? Bu saikleri de diplomatın bahsettiği İslamiyet'i tehdit olmaktan çıkarıp sekülerizmi kabul eder hale getirme oyununun bir parçası olarak düşünebilir miyiz?
Medyadaki din tartışmalarını düşünelim. Deizm tartışmalarını hatırlayalım. Siyasal İslamcıları ideallerinden vazgeçiren reel politikaları düşünelim. İslam'ın sulandırılmasını düşünelim. Yani tavuktan kurban olurdan tutun da en tuhaf din tartışmalarına kadar, yanmaz kefenden tutun da ne kadar hurafe ve bidat varsa en olmaz bir şekilde medya önünde tartışılmasına kadar. Ömrünü İslami ilimleri araştırmaya vakfedip sonunda Batı felsefesinde demirleyenleri düşünelim. Radikal İslamcılıktan demokratik İslam'a geçiş yapanları, ayrıca yine radikal şeriatçılıktan hadis ve mezhep düşmanlığına terfi edenleri hatırlayalım. Tasavvuf gibi bir ilimle ihtisasa başlayıp ömrünü deizm ile bitirenleri düşünelim. Ömrünü tefsir ilmine verip sonra da işi Kur'an Allah kelamı değildir raddesine vardıranları düşünelim. Fıkıh uzmanı olup da tafakkuh edemeyenleri düşünelim. Uzmanlığı bevliye olup din hakkında ahkam kesenleri düşünelim. İslam'ın evrensel olmadığını, onun tarihe mahkum olması gerektiğini iddia edenleri düşünelim. Sen kafir oldun, sen de kafir oldun deyip tekfiri bir silah gibi kullanıp ümmeti paramparça edenleri düşünelim. Israrla hadis ve sünnete saldıranları, sadece Kur'an deyip mealden ahkam kesenleri, İslam'ı laikleştirenleri düşünelim. Medyada din tartışmalarında bugüne kadar asla iki kişinin bir konuda anlaşamadığını düşünelim. Bazı ilahiyatçıların dini daha hoşgörülü, daha ılımlı hale getirmek için nasıl aklileştirmeye çalıştıklarını düşünelim. Bütün bunların kesin taraflarının oluştuğunu, hiç kimsenin birbirine taviz vermediğini, saldırgan bir üslupla birbirlerini yerden yere vurduğunu düşünelim. Acaba Amerikalı diplomatın kastetmek istediği, Müslümanlar arasında bezmişlik, yılgınlık, yorulmuşluk, tükenmişlik gibi hallerin bu şekilde vuku bulması ve ardından herkesin kafasına göre bir din oluşturmaya çalışması beklenir bir durum olmayacak mıdır? Herkes dinde kolay olanı bulduktan ve kafasına göre bir din algısı oluşturduktan sonra İslamiyet'in bu yorgun savaştan bıkıp modern dünyaya ve sekülerizme yol açması ve boyun eğmesi yahut tehdit olmaktan çıkması mümkün olmayacak mıdır? Bence düşünmeye değer. Sadece modernist, mealist, liberal ve deizme kayan Müslümanlar değil, muhafazakar veya ehli sünnet olduğunu söyleyip sosyal medyada üslupsuz, akılsız ve hikmetsiz esip gürleyenlerin de düşünmesi gerekir. Oyuna arzu ve istekle gelenleri anlamak mümkün. Ama oyuna gelmek istemeyenlerin aslında oyunun bir parçası olduklarını görmeleri gerekmez mi?